Romatizmaya karşı da şöyle çok güzel bir bitki var. Bu nedir? Şeytan pençesi. Şeytan pençesi.
Enteresan bir ismi var yani.
<laughs> Şeytan pençesi.
<laughs> Bir açalım bakalım.
Neden şeytan pençesi?
Görüntü olarak böyle toz karabibere benziyor.
Evet, kakao gibi tadı var. İçimi güzel, tadı güzel.
Evet, kakao gibi.
Türkiye'ye bu bitkiyi Türkiye'ye ilk getiren benim.
Hı hı.
Benden önce bu bitkiyi tanıyan bilen yok. Eğer ki herhangi bir yerden şeytan pençesi kökü isterseniz size başka bir bitki kökü verebilirler. İlk defa ben getirdim. Bununla ilgili çok büyük klinik araştırmalar yapılmıştır. Klinik araştırmalara geçmeden önce bitki şu şekilde gövde, ana kök, kazık şeklinde uzun bir kök, saçak yan kökler var. Bir de yer elması veya patates gibi yumruları var.
Evet, şurada görüyoruz zaten.
Rizom.
Hı hı.
İşte bu rizom herpagozit denen bir etken madde içerir. Bu etken madde romatizmaya karşı dünyada en etkili iltihapları önleyici özelliğe sahip, yok edici. Bununla ilgili Almanya başta olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde klinik araştırması yapılmıştır. Freiburg Üniversitesi'nde Profesör Doktor Kubrinski bir bayan her türlü omuz, sırt, bel, diz ağrılarını, yani romatizmanın her türlü eklem iltihaplanmasından dolayı ortaya çıkan omuz, sırt, bel ağrılarını, diz ağrılarını, kalça, bilek ağrılarını iyileştirmiştir, belgelemiştir. Bazı insanlar da hatta çenesi bile tutulabilir, yemek yemez hale gelebilir. Öyle bir bayan artık hareket edemez hale gelmişti bize geldiğinde.
Belki de felç geçiriyorum zannetmiştir yani. Yemek yememez.
Robot gibi
Yemek yemez hale gelince.
çenesini oynatamıyor. Çenesi iltihaplanmış, çene gibi. Bu şeytan pençesi ile ilgili klinik araştırmalar yapılmıştır. Almanya başta olmak üzere Fransa'da birçok ülkede. Fransa'da 800 hasta üzerinde omuz, sırt, bel ağrıları, eklem ağrıları olan hastalar, artroz, artrit gibi rahatsızları olan hastalar üzerinde denenmiş, etkisi ispat edilmiştir. Alman Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışan İlaç Üreticileri Birliği de 1024 hasta üzerinde tedavi denemesi yapmış, hastaları iyileştirmişlerdir. Çok çok etkili şeytan pençesi. Biz bunu çok özel bir kapsül ürettik şeytan pençesiyle ilgili. Bunun birleşiminde şeytan pençesi kökünün ekstraktı 1, ısırgan otu ekstraktı 2, 40 kilit otu veya at kuyruğu otu ayrı kökü.
Aloe vera var mı? Bunda yok.
Aloe vera yok. Aloe vera burada. Aloe vera ayrı. Aloe vera şu.
Hı hı.
Aloe vera Eğer ki bunu haşlarsanız aloe vera'yı, etkisi sıfır.
Hı hı.
Etkisi kalmaz. Vitaminler, mineraller, her bitki farklı farklı hazırlanması gerekir.
Nasıl kullanılması gerekiyor peki?
Bunun biz şurubunu yaptık. Ballı, çiçek balı içerir. Tadı güzel, içimi güzel, etkisi mükemmel. Bağırsaktaki mantarları yok eder. Şeker hastalığına karşı, karaciğer yağlanmasına karşı çok çok etkili. Klinik araştırmalar zaten var, söylemiştim daha önce. Günde 3-4 defa bir fincan içebilir kişi. Hiçbir yan etkisi yok. Her yaşta herkes kullanabilir. Dünyanın en büyük firmaları aloe vera üreten doğal üretemedi bugüne kadar. Bunlar ekstraksiyonu, destilasyonu, yani damıtıyorlar vesaire vesaire, üretemiyorlar. Çünkü birleşiminde vitamin, mineral, enzim, lifli madde birçok şey var ama çok az miktarda aloin var. Aloini sıfırlayamıyorlar. Çünkü aloin şişkinlik yapar, ishal yapar. Dünyada ilk hiçbir işleme geçmeden özel bir sistemle bunu doğal ben ürettim. 19 yıl çalıştıktan sonra başardım ama. 19 yıl. Rahmetli Ahmet Er rüyasında görmüş, bana anlattı. Peygamberimiz rüyasında görmüş. O demiş ki Ahmet, bunda çok büyük şifa var. Bütün insanların bilmesi, tanıması gerekir. Konferanstan sonra tanıştık, dedi ki ya ben böyle bir rüya gördüm. Sen bitki uzmanısın. Bak bakalım nedir? Araştırdım ama aloinden dolayı üretmek mümkün değil. Dünyadaki bütün firmalar, bunun üreticisi firmaları destilasyon, ekstraksiyon çeşitli işlemlerden geçiriyorlar, etkisi azalıyor. Biz bunu ilk olarak doğal üretebildik. Fakat 19 yıl sonra başardık.